Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, yok olur. Mustafa Kemal Atatürk. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere okul müdürümüz Yasemin Eren Dolunay'ı ta- kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle Cemal Yüksel ailesinin kıymetli üyeleri, bu güzel güne hoş geldiniz. Tüm çocuklarım adına öptüm güzel çocuklarımı. İyi ki buradayız diye. Önce çocuklarımın bayramı kutlu olsun. Sonra bizim. Kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerim, aydınlık yarınlarımın güvencesi, ışığı, her şeyi olan canımdan çok sevdiğim öğrencilerim. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz dördüncü yılı için buradayız. Cumhuriyet ne demek diye hep böyle düşündüğümde, aklıma geldiğinde hep böyle içimdeki heyecanı sizinle paylaşmak, size anlatmak isterim. Cumhuriyet demek bir milletin vatan ufkunda gösterdiği mücadelenin, Büyük Millet Meclisi'nin açılışının, o güneşin parladığı günün varlığı demektir. Cumhuriyet demek, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hepimizi ayağa kaldırdığı, atalarımın bu uğurda can verdiği değer demektir. Bizler Türk milleti olarak, kendini Türk hisseden herkes olarak herhangi bir millet değiliz. Başka milletlerin tarihlerine baktığınızda böyle bir şey görmüyorsunuz. Böyle bir şey yaşamıyorsunuz. Böyle bir mücadele, böyle bir e, kazanım, böyle bir savaş, böyle bir değer yok. Onlar bakıyorsunuz, onların değerlerinde, tarihlerinde küçük küçük savaşlar var. Bizim savaşlarımız vatanımızı kurtarmak için yapılmış, kan dökülmüş, canla alınmış, her zerresi için hepimizin atalarının emek verdiği topraklarda yaşıyoruz. Herhangi bir yerde yaşamıyoruz. Çok şükür ki Türk hissediyoruz, Türk gibi davranıyoruz ve vatanımıza sahip çıkıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tabii ki gazi olan, o dönemde gazi olanlar, devamında şehitlerimiz, vatan için canını feda eden herkes, eminim bugün bizi izliyor. Ben çok inanıyorum buna ve eminim sizlerle, bizlerle gurur duyuyor. Diriliş ruhudur Kurtuluş Savaşı. Öylesine olmamıştır. Birdenbire gelmemiştir insanın içine. Biz vatanı seven insanlar olduğumuz için öylesine yapmadık bu işi. Öylesine de devam ettirmiyoruz. Öylesine de bekçileri değiliz Cumhuriyet'in. O yüzden buradayız. Siz, biz ve özellikle çocuklarımız.
Bizler bu sevgi ve güven sayesinde dünyanın tek ve yegane olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamaktan hem şahsım hem Cemal Yüksel ailesi olarak onur duyuyoruz. Küçük hanımlar, küçük beyler, sözlerim size. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bu baharın aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa kavuşturacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar kıymetli olduğunu lütfen bilin. Bu ne kad-, bu değerin sizin için ne anlama geldiğini lütfen fark edin. Siz bu güçte, bu değerde olursanız biz bu dünyadan ayrıldığımızda vatanımızı kime emanet ettiğimizi bilerek, yaşayarak, güvende hissederek gidiyor olacağız. Memleketi asıl aydınlığa ulaştıracak olan sizlersiniz. Kendinizi çok önemsemeyi asla unutmayın. Benim için, Cemal Yüksel ailesi için ama en önemlisi Türk milleti için çok kıymetli olduğunuzu lütfen unutmayın, hatırlayın ve lütfen onun için çalışın. Sizin şahsınızda dünya çocuklarının da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı onurla, gururla bir Türk vatandaşı olarak kutluyorum. Tüm dünyaya barış, sevgi, saygı getirmesini canı yürekten diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi saygı, şükran ve minnetle anıyor. Hepinizi de saygıyla selamlıyorum efendim. Tekrar hoş geldiniz.